Ne oluyor bu salonda? İlginç bir protesto. Sahnede Kürt sanatçı Aynur Doğan. Söylenen şarkı Keçe Kurdan, Kürt Kızı. Şarkı Şivan Perver'e ait. Başka bir nedenle kızgın olduğu Aynur Doğan'ın bu şarkıyı okuması yasaklamış. Yasal hakkı mı? Telif hakkı açısından evet. Aynur Doğan da bu yasağa uyuyor. Ama şarkı yine söyleniyor İzleyiciler Korosu tarafından. Böyle yaratıcı itaatsizliklere hayranım. Size de izletmek istedim. Ama bugünkü konumuz başka bir şarkı.
Yeter artık! Yeter artık! Yeter artık!
Her şeye zam, her şeye zam yaptığınız yeter artık. Fakir halkın ekmeğinden çaldığınız yeter artık. Aynı soydandır özünüz, yalan dolan her sözünüz. Doymamış hala gözünüz, yediğiniz yeter artık. Böyle gelmiş, böyle gitmez ettiğiniz yeter artık. Bu dünya zalime kalmaz çektiğimiz yeter artık. Doğarken başkaydı yerim, şimdi halkla beraberim. Bu düzene son verelim, yeter artık, yeter artık. Bu düzene son verelim, yeter artık, yeter artık.